Herkese merhaba arkadaşlar. Evet bugün herkese merhaba arkadaşlar. Evet bugün Brawl Stars kutu açılımı yapıyorum.
Otobüs serbest bırakıyor.
Kutu biriktirdim bir sürü. Şöyle kolumda da bir sürü şeyim var. Şunu açalım. Kameramı açıyorum. Açtım mı kamerayı? Hı, tamam açtım. Evet bakalım. Evet bugün kardeşimin hesabındayım. Şöyle. Kardeşimin hesabındayım bugün ve kardeşimin hesabına kutu açılımı yapıyorum. Hadi bakalım ilk elmasımızı alalım. Savaş kutusunu açacağız ilk önce. Büyük kutu açmayacağız. Taktik yapıyorum. O neydi lan? Şimdi oyun bug'a mı girdi az önce? yetmiş iki çıkmıyor. yetmiş iki altın vermez. Açıyorum. Büyük kutuyu da açtım. Yine mega kutuyu en son açacağım. altmış bir yazdı. altmış bir altın vermez. Mega kutudan inşallah altı yazar arkadaşlar. Altın. Arkadaşlar Brawl'da biriktiririm hiçbir şey çıkmazsa. Ve elli sekiz çıkmıyor. elli sekiz altın. Ve mega kutu. Taktik yapacağım. Taktik yapacağım. Kodu gir. Süper gel. E. Haydi. Tamam. Yaptık. Tamam, ben yapıyorum. Land. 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 Beş. Closet. Closet. Beş. Başka ekip. Adam. Başka ne var? Şey, tepkisiz kodu. Daha bilmiyorum. Bekleyin bir liderlik tablolarına girip bakacağım. Çünkü ben burada biliyorum. Kod bilmem ne diye adamlar var. Oradan hemen bulurum güzel bir kod. Heh, bir tane daha kod vardı.
Bize onu. Neyse şimdi durduruyoruz arkadaşlar bunları. Bir de şey de vardı ya. Bir tane daha kod öldürdüm. Kodu gir. Şöyle. Gir. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar karakter çıkmaz diye ben bro geleceğim. Karakter çıkmazsa bari bro çıksın diye ben bir bro gelip geliyorum. Arkadaşlar kupa alacağım ekledim ve açıyorum. Açtık. Müziğimizi tutalım açarak. Hangi müziği açacaktık? Ha. Şarkıyı verdik. Şarkı geldi. Şarkı geldi. Açıyoruz Mega'yı. Şarkı git. beş yazdı. Ne istiyorsun lan? Lan on savaşçım var ya. on karakter var. Hiçbir şey vermedi. Yani doğru düzgün mega kutu satın alamıyorum. yirmi elmasla. Hiçbir şey yapılmıyor. dokuz yüz elli yedi kupa. Aa, altmış kupa daha kasacağım alacağım. Bir de arkadaşlar bu videoda kulüp oluşturacağım. Hemen ana hesabıma geçip kulüp oluşturacağım. Evet arkadaşlar ana hesabıma geçtim. Bu video yirmi beş abone özel kulüp de kuruyorum.
You can't make me!
Kulüp. Kulüp oluştur. Yazıyoruz. T V. T V. Resmi B. Kulübü. Arkadaşlar otuz o. Delilik videolarını atmaya çalışıyorum ama bayağı uzun sürüyor. Bir sonraki delilik çok efsane olacak, onu videomda söylemiştim. Resmi kulübü. Hemen şöyle. Dünya işareti nerede?
Dünya. Soru işareti. Nerede soru işareti? Soru işareti yok. Soru işareti, yerel işareti, Türkiye işareti. Aa, okey. Bu da belli değil. Tamam. Gereken kupa şimdilik sıfır ama sonradan arkadaşlar yirmi beş bin yapacağız yine. yirmi bin, on bin falan yapacağız. Ben kaç kupayım? dokuz bin beş yüz yirmi yedi. Lan nasıl bir şey bu? Hani kulüpte değildi? Az önce az önce ne oldu? Oyun bug'a girdi. Benim bir tane kulübe ışınladı. Kulübü. Kulübü. Soru işareti. T R bayrağı. Soru işareti. Şimdilik sıfır kupayız arkadaşlar. Aile dostunu da açık yapıyorum. Oluştur dedik. Şuradan rozetimizi de değiştirelim. Rozetimiz de şu olsun. Kral. Kaydet. Evet arkadaşlar, gelebilirsiniz. Kulüp etiketini şöyle hemen gösteriyorum. Montajlıyorum. Montajlıyorum. Zoom yapıyorum. Herkes gördüyse tekrardan şey yapın. Okey. Şöyle gördüğünüz üzere böyle. Arkadaşlar etkinlikler de yapılıyor kulüpte. Böyle adı nedir? Böyle V S'ler falan da atılıyor. Gelebilirsiniz kulübe. Hiçbir şey çıkmadı. Şanslı değiliz. Neyse görüşürüz. Bay bay. Onun özel. Hemen kapanışa özel kameramı da açayım. Görüşürüz. Bay bay.
Ha arkadaşlar. Bakın. Burada G T A beş iniyor. Gördüğünüz üzere. G T A beş, G T A beşi indiriyorum arkadaşlar şu anda. G T A beş yarın iner diye düşünüyorum çünkü çok ağır bir şey. G T A beş indiğinde videosu gelecek. Bir de yorumlara şunu yazarsanız sevinirim. Şu Camtasia programı var ya, o nasıl kullanıyor? Camtasia Recorder. O nasıl kullanıyor? Bakın açıyorum. Gördüğünüz üzere açtım şu an Camtasia'yı. Camtasia açıp böyle kullanılıyor değil mi? Buradan Rage diyorsunuz. Kullanılıyor öyle. Rage dedim. Videonun içinde hayır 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 videoya girme.
Benim baltam çıkartıyor.
Görüşürüz. Bay bay.